Ah, Allah'ım sana çok şükür. Fazilet, kalk da beraber kılalım namazı.
Bir karanlık çöküverdi Emin'in içine. Evindeydi ama yuvasında mıydı? Herkes neredeydi? Onu bırakıp nereye gitmişlerdi? Ödemiş'te olduğunu idrak ettiğinde sarsıldı. Peki ama nasıl gelmişti buraya? Gerçekten gelmiş miydi? Yoksa rüyada mıydı yine? Nasıl anlayacaktı uykuda olup olmadığını? Ödemiş mi rüyaydı? İstanbul mu? Resmiye mi rüyaydı? Fazilet mi? Mehmet Ali mi rüyaydı? Yoksa Emin mi? Buraya nasıl gelmişti Emin? En ufak bir fikri yoktu.
Biz kendimize biraz fazla yüklendik tabii. Yok yoldu, yok toplantıydı, yok bilmem ne benim anlamadığım işler. Ben de daraldım attım kendimi buraya. Tanıdığım bildiğim yer işteyse. Alzheimer çıktı bende. Kimseye söylemedim, bir tek sana. Onun için kimse bilmeyecek Kadir falan.
Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
İmtihan dünyası bu hep.
Doktora gittim. Dedi bir süre sonra kendini bilmeyeceksin. Ama üç beş yıl var dedi. O yüzden yoksa kimse çıkaramazdı beni Ödemiş'ten.
Gittiğinizi duyunca şaşırdım da ben de zaten.
Evet, o da bir kapıdır. Onu da açmak lazım dedim.
Ben gidince ailemi koruyacak kimse kalmayacak. En azından ben sağ olduğum sürede onların başındayım. Allah izin verir de kimseye yük olmadan göçüp gidersek ne âlâ, olmazsa da bir çaresine bakılır zaten. Ben bunları sana anlatıyorum Cemal. Başkasından duymayacağımdan emin olduğum için.
Unuttum bile hepsini.
Sen öyle peşin hükümlü bir adam da değilsindir.
Doğru. Zaten ben kimim ki seni yargılayacak?
Doğru. Başına gelen her şeyin sorumlusu sensin. Ah, ah. Yaşar biliyorsun kendi başına bir karar vermiş değil bugüne kadar. Öteki desen
Öteki dediğin
Servet. Sonunda aklı bir karış havada. Kadircan'dan umudum vardı benim ama o daha yolun başında.
canı at.
Nasıl?
Kadir'i de dur orada.
Başlama yine.
Senin bir tek Kadir'den umudun vardı. Şimdi doğruya doğru.
Yok evde.
Buralardaydı, uğradı.
İyi bari.
Sağlığı yerinde, onu soruyorsan. Onun dışında kızgın. Git aileni koru demişsin. Onun bildiği tek bir aile var. Hepinizi ayağınızdan tırnağınıza bilir anlatır. Sen bilmezsin onun bildiklerini o derecede. Bir başına kalmaya alışık değil. Hep sizinleydi. Okumaya gittiğinde de aklı buradaydı. Şimdi geride kalınca akıl vermek gibi olmasın ama ne Servet ne Yaşar Emin. Kadir'in yanına bile yaklaşamazlar. Kadir'in zekası, sağduyusu.
Çünkü onu ben yetiştirdim diyorsun.
Ben öyle bir şey demedim.
Dedin dedin. Öteki ikisini boş ver, asıl Kadir dedin. Onu ben yetiştirdim dedin.
Demedim mi?
Ben, bir dakika ben sana bir şey söyleyeyim Cemal Efendi. Kadir'in babası benim. Burada gelip seninle arada bir iki çift laf ediyorsa onun kendi bileceği iş. Ama o benim kanım, benim canım. Anlaşıldı mı? Bu böyle biline. Hadi kal selametle.
Çocuk gibisin Saruhanlı. Çocuk gibi.
Babanı öldürmektir mesele genç adam. İlla topla, tüfekle, bıçakla değil. Kafanın içinde diyorum. Öldürmezsen çünkü senin gömleklerini giymeye başlar. Senin pantolonunu çeker altına. Ayak numaranız aynı olmasa da senin bastığın toprağa senden önce o basar. Silemezsin ayak izlerini. Senden önce keşfettiği tüm coğrafyalarda geleceğinin bekçiliğini yapar.
İyisin değil mi?
Arabanıza baktırmazsanız olacağı bu işte.
Ya baba hala arabanıza baktırmazsanız diyorsun ya. Hala.
Sen yıllardır arabaya baktırma. Sonra kırıldı. Kırılır tabii.
Hapisteydim ben, hapiste. Dört yıldır hapisteydim. Dört senedir senin yüzünden hapis yatıyorum ben. Dört yıldır kafamda çevirip çevirip duruyorum. Çözemedim. Hadi ben bir alt ettim. Gözümün önünde herifi bıçakladım.
Evet, halt ettin.
Gözü korkmuştu, ifadesini geri alacaktı. Bir tek kamu davası kalıyordu. Sen aldırtmadın geri ifadeyi.
Aldırmadım, evet.
Niye baba, niye? Niye? Başkası olsa oğlum hapse girmesin diye kırk takla atardı, kırk. En ağırından yattım senin yüzünden.
Kaç yaşındasın sen?
Otuz.
Hı. Evvela ben başka biri değilim. Bunca yıldır bunu anlayamadıysan anla.
Anladım canım. Anlamaz mıyım? Anladım.
Beş yaşındaydın. Yazın. Saçların sapsarıydı o zaman. Uzamış yine serseriler gibi olmuşsun. Hayri de saçını kestirdik. Kaç kere adamın elini ısırdın. Dedim bu huysuzluk böyle olacak şey değil. Eve bıraktım seni. Dut ağacına tırmanmak istemişsin. Annen yapma demiş, etme demiş. Sen dinlememişsin, tırmanmışsın, doğru mu?
Doğru.
Bir de düşmüşsün, doğru mu?
Düştüm, doğrudur.
Kolunu da kırmışsın.
Doğru.
Aferin. Bak buraya kadar hepsini biliyorsun. Al sana benden senin bilmediğin bir şey. Hastaneye götürdüm seni. Doktor dedi buna bir iğne yapalım daha fazla acımasın. Dedim bırak. İğne yok. Acısın. Acısın da öğrensin. Yaptığı her şeyin bir bedeli olduğunu öğrensin. Bu çocuk laf dinlemiyor. Yaptığının bedelini ödemeyi öğrensin. Ha. Aynı bu hesap işte. Sen arabana baktırmazsan olacağı bu. Herkes yaptığının bedelini ödeyecek. Hayat böyle bir şey. Bunu öğreneceksin ya da bedelini ödeyeceksin.
Ödemiş'te başımı yedirdim benim. Emin Saruhanlı nasıl çocuk yetiştirmiş dedirttin. Yarın öbür gün çıkar bizi de bıçaklar mı bu acaba dedirttin.
Ben kardeşimi koruyordum.
Neyini koruyordun ya? Aç mıydı, açıkta mıydı?
Sen kollarını görmedin onun tabii.
Gördüm.
Hem morlukları gördün yani.
Sen annenin kolunda hiç morluk görmedin mi?
Gördüm baba. Hiç de unutmadım.
Öyle gerekiyordu, öyle oldu.
Yok bir dakika, öyle değil. O kadar değil. Ben annemin kolundaki morlukları gördüm. Yemin ettim kendi kendime. Bir daha izin vermeyeceğim, yaptırtmayacağım dedim. Tutamadım yeminimi. Çocuktum senden korkumdan. Ama bu başka. Bu benim kardeşim. Mutsuzdu kız, günden güne eriyordu. Hepiniz görüyordunuz, kimse gıkını çıkarmıyordu. Tabii nasıl çıkarsınlar? Emin Bey ne derse o. Kaç kere yanına geldim, başını çevirdin ya. O hayvan herif. Yumurtası çürük kız kakaladınız dedi bana.
Sen meseleyi o kadar uzatırsan der.
Ya baba Allah aşkına. Allah aşkına bir kere de haklıydın de ya. Bir kere de haklısın oğlum de ya.
Haklı olduğunda derim.
Aha bu yoldan gelmeyelim dedim sana. Aha haklı mıymışım?
Değildin. Arabanın diferansiyelini yaptıracaktın çıkmadan.
Baba senin bir şeyin mi var?
Ne, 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 ne bir şeyin var ya, saçma sapan konuşma. Ya git arabanı yaptır. Boş boş konuşma.
Baba nereye?
Bırak kalsın.
Baba?
Ne baba? Türkü de mi söyleyemeyeceğiz?
Yo ondan değil de.
Memleketimizin türküsü biliyoruz herhalde.
Tamam bir şey demedim ya.
Oldu artık, geçti tamam.
Vır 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 vır. Sürekli sorgu sual. Yok öyle değil böyle. Eski yoldan değil yeni yoldan. Bizim de var herhalde aklımızda bir şey.
Ben biliyorum senin aklındakini.
Ama ya neymiş?
Senin gidesin yok.
Ha öyle mi? Hadi ya.
Ne hadi ya, İstanbul'a dönmek istemiyorsun sen. Giderken bana fikrimi sormadın.
Sormadım.
Sorsaydın doğru yapıyorsun baba derdim.
Sen babaya doğrusun der misin ya?
Derim. Doğruyu yaparsan derim, evet. Doğru buydu çünkü. Eğer kimse öğrenmemiş olsaydı, bizimkiler öğrenmemiş olsaydı... sakla derdim, kalalım Ödemiş'te. E gerçi bu kadar büyük bir şey ne kadar saklanır, nasıl saklarsın onu da bilmiyorum da... eninde sonunda bizimkiler öğrenecekti işte. O kadar büyük bir para. Çok zehirli bir şey olsa gerek.
Kendim için bir şey istemedim diyorsun yani.
Sen benim kendim için bir şey istediğimi ne zaman gördün?
İstediğin ya kızı. Neydi adı?
Sevil.
Ee,
Kendim için istediğim tek şey, evet.
ne yaptın?
Anlamadım.
Biraz şefkat için bizi adam öldürecek hale getirdin dedin ya. Laf durup dururken söylenmez.
Yalan mı baba? O hale getirmedin mi bizi?
Hmm. Dün gece uyumamışsın sen. Sabah gözler kıpkırmızıydı. Kıza gittin değil mi? Bulabildin mi Şevkat'i? O gün de doyduk çok şükür. Vakit gelmiş, ben abdest alayım. Sen de yemeğini bitir gel. Hı. Bunları yiyeceksin ki kocaman olasın. He. Aferin benim aslan oğluma. Oh.
Başkası olsa oğlum hapse girmesin diye kırk takla atardı, kırk. En ağırından yattım senin yüzünden. Birazcık şefkat için bizi adam öldürecek hale getirdin baba.
Emin Resmiye'yi ve ilk oğlu Mirza'yı da çok sevmişti.
Hastanesinin karşısındaki sokak.
Onlara sevgisini göstermişti de üstelik. Ama sonunda onları kaybetmişti. Eğer Fazilet'i ve çocuklarını da çok severse, onları da kaybedebileceğini düşündüğü için durdururdu kendini.
Baba. Baba. Baba.
Hı!
Emin Bey.